Bu şişman adam hayatı boyunca hiç yemek parası ödemedi ve bunu şöyle yapıyor. Drive-thru'ya giderek küçük bir içecek ve 3 tavuk nugget sipariş ediyor. Ardından arkasındaki kişinin siparişini ödemek isteyip istemediğini kasiyere soruyor. Amacı iyi niyetli biri gibi görünerek bir pay it forward zinciri başlatmak. Siparişi verdikten sonra hızla gaza basarak drive-thru girişine doğru tam hız ilerliyor. O sırada başka bir araba onun yerine girmeye çalışıyor. Ancak o sürücüye bağırarak kendisini öne almasını sağlıyor. Çünkü aklında bir plan var. Sürücü nazik davranıp ona yol verince adam hızla sipariş alma noktasına yöneliyor. Orada 100 hamburger, 885 büyük pizza, 350 patates kızartması, 50 dondurma külahı, 35 salam çubuğu, 125 ıstakoz, 255 tavuk nugget, 1000 kurabiye, 750 biftek, 5000 çikolata, 63 patates, 25 yumurta ve bir küçük içecek sipariş ediyor. Toplam tutar 680 dolar oluyor. Siparişi verdikten sonra ödeme penceresine doğru ilerliyor. Ancak arkasındaki adam durumu fark edip onun arabasına yaklaşıyor ve bu kadar büyük bir siparişi kesinlikle ödemeyeceğini söylüyor. Adam dikkatini dağıtmak için aniden bağırıyor ve hızla direksiyonu kırarak drive-thru'dan çıkıyor. Böylece siparişini bedavaya almayı başarıyor. Eğer bu adamın bir gün yakalanacağını düşünüyorsanız abone olun.